Başlatıyorum.
Daha güzel olursa çıkacağım ya.
Başla.
Bir artı bir evde oturuyorum. Kira oldu bin
Evet Ali, üç yüz altmış dönüşle başlayabiliriz. İrtifamız güzel.
bir artı bir evler var.
Hazır olduğunda sağdan ya da soldan dönüşe başlayalım.
Ya biraz da ev sahibi şey gibi konuşuyor. Yani istersen çık dedi. Nasıl bir günlük varsa
Sol freni kullanma, ağırlığını sağa kaydır. Şöyle o hızı hissedelim biraz. Artır dönüşü.
Ama bizim sitede şu anda ilan yok.
Artır biraz daha dönüşü.
Böyle şey birinden duyarsan biri tutarsa falan diyor.
Güzel, böyle tut. Bekle. Azalt şimdi. Sol freni çek bırak. Sol freni çek bırak. Güzel. Saldıracak şimdi önüne. Hazır ol. Evet, şimdi yakala. Güzel. Biraz sollu uçabiliriz. Biraz sollu. Güzel.
Şimdi diyor yüz kişi olmuş diyorlar diyor. Yaz interneti bir iki ayda kaç kişi olmuş diyor. Normal
Şimdi asimetrik kapatacağız.
çok kalabalık bir yer diyor. yüz kişi diyor.
Bir spiral daha yapalım.
Her gün diyor. Böyle yürürsen
İrtifamız güzel, değerlendirelim. Sağdan ya da soldan hızlıca girip çıkalım fazla irtifa kaybetmeden. Başlasan sağdan güzel. Ağırlığın sağda. Sol freni kullanma.
dedi çok o
Artır biraz daha dönüşü.
Zaten oradan dolayı abartılıyor.
Evet, güzel.
Ya haber, haberler de abartıyor.
Yeterli. Fazla irtifayı harcamayalım. Güzel bir çıkış yumuşatarak.
Canlı yayın koydular.
Evet, önüne saldıracak. Yakala.
Ha.
Gayet güzel. Evet, sal uçsun kanadı, hızlansın biraz. Güzel.
Birkaç tane görüntü gelmiş.
Biraz sağa dön.
Her akşam da
Şimdi asimetrik kapanma yapacağız.
ama inşallah kesilmiş
Ee, yüzde ellisini kapatacağız. Güçlü bir şekilde. Sağ tarafı çek ama dönüşüne de izin ver.
diye.
Dönsün kanat.
Hadi şu bayramı boş verdim. Yazın da bir
Evet, güzel. Şimdi dönüşü durdur solla. Solla dönüşü durdur. Biraz sol. Yeterli. Açabilirsin. Açılsın kanat. Bırak sağ freni, e, sağ A kolonlarını bırak. Açılsın, bırak.
Ya buldum ben de bir iki tane yer de.
Açılsın. Açılsın.
Zonguldak orada mı?
Evet.
Kaç tane çok pahalı ya.
bin beş yüz lira diyor, bin yedi yüz lira diyor.
Önden kapanma yapacak Ali. Hazır olduğunda A kolonlarının ikisini eşit bir şekilde çek bırak.
Üç yıl önce oturanlar
Gayet güzel. Şimdi çekip biraz tutup bırakacağız.
Adam beş yüz, beş yüz yirmi lira satıyormuş adam o araba.
Bırak deyince bırakacaksın. Önden kapanma. Bırak.
Satılık varmış orada.
Bırak. Güzel. Bırak frenleri, uçsun kanadı.
Deniz kenarı yüzde orada.
Fren yapma. Güzel.
Şey kaça almış?
Şimdi B-stall çalışacağız.
Hemen öyle bir
Biraz kanadı yavaşlatacağız. Sonra tekrar hızlandıracağız.
Yani litre
Yavaşlat kanadı. Yavaşlat kanadı.
kızaya bakan bir yandan televizyon yani ben de
Fren al biraz. Yavaşlasın. Bırak uçsun. Hızlıca bırak.
Sonra zaten
Hemen sağdan dön. Hemen sağdan dön.
ben şey düşündüm, kirayı yatırınca bu daha azalmazlar dedim, kredi çektim, bir hafta ayda kredi ödedim.
Seri bir dönüş.
Yani bir yarısını peşin aldım, yarısını kredi ödedim, parayı azaldı falan diye.
Biraz daha sağdan dön. Kıyıya paralel gibi düşün.
Bir araştırıp ödemek.
Şimdi B-stall'u yapacağız. B kolonlarını gör.
Lüks hizmet vermese daha mantıklı ev almak.
A kolonlarının hemen arkasında. Yavaş yavaş çekiyoruz. Eşit bir şekilde. Bırakırken de eşit bir şekilde. Dikkatli. Çek. Bırak. Öne saldıracak. Hazır ol.
Şimdi Havva da şey dedi ya dedi, evde ne işin var, evde otur dedi.
Güzel. Gayet güzel. Biraz sağlı. Karaya gelme.
Parası verecek, emlakçı parası verecek.
Karaya gelme. Evet. Bu şekilde güzel. Şimdi yunuslama çalışacağız.
Ne olacak?
Ali.
Ya da bir bakıyorum hani yeni ev alırsak yani dedi, o zaman bak.
Yavaşlat kanadı. Yavaşlat, bırak. Tekrar yavaşlat.
doğru, doğrusu.
Yani bir hesaplı beş bin lira masraf
Güzel. Bırak. Hızlı.
Niye sen
oldu.
Tekrar tut.
çünkü yüz liraya iki yüz liraya aldı para sen hesap edince ben şimdi bir emlakçıyla görüştüm ve seni aramadan önce.
Tekrar tut. Bırak. Hızlı. Evet. Dalsın. Tekrar tut. Biraz daha fazla. Hızlıca bırak. Dalsın. Tekrar tut.
bin dört yüz lira.
Bırak. Güzel.
bin dört yüz lira. Bir tane şey istiyor.
İniş planlamasını kendin yapmak istiyorsan ayaklarını salla.
iki bin sekiz yüz lira.
Evet.
Depozito istiyor.
Bir emlakçı çalışıyor.
Evet.
iki bin sekiz yüz lira.
Sağdan dönüşle iniş planlaması yapacağız.
Bir de öyle dört bin iki yüz lira.
Dön sağdan.
Abi e, para yatırdıktan sonra geleni de veriyorsun.
İniş rüzgarımız güzel, zayıf, beş altı kilometre.
beş bin altı yüz lira.
Şimdi dönme, biraz genişten al, yüksek kalabiliriz.
beş bin altı yüz lira parayı bir ayın içinde
Evet, öyle alıyor. En güzel ben bu eve çıkarken arkadaş çıktı, ben girdim. Biz emlakçıyı falan karıştırmadık.
Evet, şimdi dönebilirsin. Biraz keskin.
Öyle şey oldu.
Dön, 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 dön. Ağacın arasından geçecek şekilde, iki ağacın arasından.
şey olmasa
Güzel. Biraz daha sağ.
depozito falan bir tane emlakçıya veriyorsun.
Evet, iniş sende.
Bu ekip ne demek?
Nereden öğrenciler?